Merhabalar. Son haftalarda bütün insanlar olarak biz koronavirüsle yatıp kalkıyoruz. Anlayacak biz Türklerin koronavirüsle ilişkimiz daha da fantastik. Bu anlamda biraz Latin Amerikalılara benziyoruz. Latin Amerikalılarla olan benzerliğimizi bir sonraki videomuzda anlatacağız. Ancak koronavirüsle fantastik nasıl bir ilişki kurduk ona gelelim. Hatırlarsanız Türkiye Cumhuriyeti Çin Halk Cumhuriyeti'nden yüz binlerce test kiti aldı. Ve bu test kitleri satın alınca sosyal medyada bir vaveyladır dolaştı. Hatta kerli felli Atatürkçü yazar arkadaşlarımız dediler ki bu kitlerin parasını Atatürk ödedi, Çin bize bedava gönderdi. Halbuki öyle bir şey yoktu. Mustafa Kemal Atatürk 1938'de hayata gözlerini yumdu. Çin Halk Cumhuriyeti 1949'da kuruldu. Yani Atatürk'ün ölümünden tam 11 yıl sonra. Türkiye ile Çin birbirini ne zaman tanıdı biliyor musunuz? Tam 1972'de. Peki bu Çin bedava gönderdiği efsanesi nereden geliyor? O fabrikanın ortağı Katarlı bir iş adamı ve Katarlı iş adamı Türkiye minnet borcu olarak 50 bin tane Türkiye'ye hediye etti. Çin devletiyle bunun bir ilgisi yok. Diğer kalanını Türkiye kendi parasıyla satın aldı. Yani diyeceğim Atatürkçü arkadaşlardan ricam, kitap okumayabilirsiniz, kitap sevmeyebilirsiniz. Bu çok normal bir duygu. Yani insani de bir duygu kabul edilebilir. Ancak bilgiyle aranızı uzak tutmayın. Elinizdeki o pahalı, akıllı telefonları bir kullanmayı bilseniz, orada bir sorsanız Atatürk ne zaman öldü, Çin Halk Cumhuriyeti ne zaman kuruldu, Türkiye ile Çin Halk Cumhuriyeti birbirini ne zaman tanıdı diye böyle sorarsanız o telefondaki arama motorları size doğruyu verecek ve belki de bir daha utanma durumuna düşmeyeceksiniz. Size tavsiyem, evet kitap okumayı sevmiyorsunuz biliyorum ama elinizdeki telefonun da hakkını verin lütfen.